Günaydın. BIST 100 endeksi dünkü işlemlerde 8586-8915 bandında hareket ederek günü %2,83 değer kazancı ile 8862 puandan tamamladı. İşlem hacmi ise 97,8 milyar TL ile bir önceki güne göre %30,7 artış gösterdi. Sanayi endeksi günü %2,18, bankacılık endeksi ise %2,15 değer kazancı ile tamamladı. BIST 100 endeksine puan bazlı en çok katkıyı BİMAŞ, Migros, Anadolu Efes sağlarken Aselsan, Reeder ve Kozal endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Dün tepki alımlarının etkisinde olan BIST 100 endeksinde açılışın yukarı yönde olmasını beklemekteyiz. ABD seçimlerine ilişkin belirsizlik ortamının geride kalmasıyla artan risk iştahı endekste alıcılı seyre neden oldu. 8850 yakınlarında dengelenmelerin takip edildiği endekste teknik görünümün pozitif seyretmesi için ilk etapta 9000, orta vadeli önemli bir direnç olarak ise 9100'ün aşılması gerekiyor. Olası geri çekilmelerde ise 8800'ün altında 8700 ve 8500 destekleri izlenebilir. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump ABD'nin 47. başkanı oldu. Trump'ın zaferi dolar endeksinde ve ABD borsalarında artışa sebep olurken para birimleri ve ons altın dolar karşısında güç kaybetti. Trump'ın sık sık bahsettiği politikalarından gümrük tarifeleri uygulamasının enflasyonist baskılara sebep olması Fed'in faiz indirimi politikasındaki ilerlemesini yavaşlatabilir. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri içerisinde üretimi artırmayı planladığı politikaları ile uzun vadede ABD'nin büyümesine olumlu etkileri görülebilir. Seçim gündeminin ardından bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed faiz oranı kararı yakından takip edilecek. Fed'in bu ayki toplantıda 25 baz puan indirim yapmasına kesin gözle bakılıyor. Bugün küresel piyasalarda Euro bölgesinde perakende satışlar, Almanya'da sanayi üretimi, İngiltere'de Merkez Bankası'nın faiz oranı kararı, yurt içinde ise hazine nakit gerçekleşmeleri takip edilecek. Yurt içinde ayrıca Anadolu Grubu Holding, Dohol, Gürsel Turizm, Koç Holding, Petkim, Turkcell ve ULKER'in 2024 3. çeyrek dönemine ilişkin finansal sonuçlarını açıklaması beklenmektedir. Bugün teknik takip listemizde yer verdiğimiz hisseler Alarko, Ereğli, Garanti ve Türk Hava Yolları. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.